Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz canlarım. Beğenip yorum yapan o güzel kalpleriniz, güzel parmaklarınız hiç dert çekmesin. Kalbinizde ne niyetiniz varsa bir an önce olsun. Bütün izleyen niyetine kahvem içtim, kapattım arkadaşlar. Sanki burası okul grubu gibi arkadaşlar. Çünkü aynı yaştasınız. Sanki geçmişte okulda beraber okuduğunuz bir insanlar ki sanki aranızda mesafe olmuş. Sanki böyle grup konuşmaları yapıyor gibisiniz de arkadaşlar. Herkes size böyle bakarak kaldı gözüküyor. Yani sanki okul anlarınızdan şu anda baya baya yükseklerdesiniz. Baya baya bir tepeliktesiniz arkadaşlar. Yüksektesiniz. Yine sizin hayatınız, kariyeriniz onları o kadar kız böyle ilgilendiriyor ki ne yapıyor, ne ediyor, ne yaptı da buralara geldi arkadaşlar. Bakın şurada güler yüz bir erkek var. Bakın erkek çocuğa da benziyor. Bir erkek de var. Size destekte bulunan olarak çıkmış. Yani destekte bulunarak sizi buralara getirmiş. Belki çoluğu çocuğunuz arkadaşlar hep arkanızı, sırtınızı dayandığınız çocuklarınız sanki size arkadaş gibi olmuş da olabilir. Bir erkeğe desteğini almış da olabilirsiniz. Şu anda dört dörtlük bir konfor yani hayatınız var gibi arkadaşlar. Buradaki öncekinden bakınca bunlar da böyle aklı fikri sizde böyle karman çorman oldu. Sizin hakkınızda neler neler yani geçmişte böyleydi ya nasıl buralara yetişti dediği çıkmış arkadaşlar. Kariyer hayatınızda sanki böyle korkarak adımları attığınız işlerde bakın olumlu sonuçlar, atın kafası çıkmış var arkadaşlar. Sanki burada bakın sanki şurada yatıyorsunuz, sanki estetik mi yaptırmayı düşünüyorsunuz? Karşınızda biri var, bakın size bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Böyle değişim dönüşüm yüzünüzde sanki bir şeyler yaptıracaksınız arkadaşlar. Botoks gibi bir şeyler yani düşünüyorsunuz. Çok zamandan bu yana düşündünüz ama yaptırmadınız. Böyle bir durum var arkadaşlar. Bir ayrılık yaşadınız. Ayrılıktan sonra kendinize döndüğünüz çıkmış arkadaşlar. Önce kendim diyorsunuz. Şu anda böyle bir kısa bir yolculuklarınız var. Sanki iş yerinize gidip geliyorsunuz. Böyle bir durum ama uzun yoldan gelecek de bir misafiriniz var. Tren yoluyla geliyor arkadaşlar. Bakın bir iki kişi de olabilir. Böyle bir durum var. Burada dua ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Diyebilirsiniz yani bir şeyi kapattım. Yani bir eski defteri kapattım. Yeni deftere, yeni sayfa açmaya çalışıyorum diyorsunuz. Arkadaşlar geçmişten gelen biri de bakın kapınızı çalabilir. Bu aralar bakın böyle ne yapsam, ne bahane etsem de buraya girsem diyen bir bahane arayan bir insan var. Ama siz de bakın geçmişe değil yeni geleceğe doğru bakıyorsunuz. Arkadaşlar şurada bir kocaman ayığınız var. Bakın ayığın yanında da bal var arkadaşlar. Böyle küçük bir biton çıkmış. Bitonda balı var. Bakın bu ayının böyle balıyla çıkmış arkadaşlar. Böyle güçlü, kuvvetli, kariyer sahibi. Sanki hayatınıza girecek insan böyle biri olarak çıkmış bakın. Yani sizin böyle elinizden tutuyor, böyle sizi göklere kaldıracak. Biri çıkacak karşınıza arkadaşlar. Boğa burcuysanız bakın boğa var burada arkadaşlar. Sanki boğa şurada duruyor. Karşısında da bakın böyle güçsüz kuvvetsiz duran bir insan var. Boğaysanız yani karşınızdaki insanı böyle güçsüz kuvvetsiz görüyorsunuz ama arkadaşlar güçsüz görünen insandan biraz korkacaksınız. Çünkü dışarıdan güçsüz görünen insan her şeyi yapabilecek bir durumda olarak çıkmış. Şurada arslanınız var. Bakın arslan sakin halatta oturuyor. Şurada da sırtınızı dayamışsınız oturuyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle oturacaksanız elinizden bir şeyler kayıp gidecek gibi yani harekete geçmeniz gerekiyor diyor arkadaşlar. Böyle bakınca bakın. Şurada görüyor musunuz böyle? Siz de görüyor musunuz? Bakın bir iki yol var arkadaşlar. İki yolda da iki yerinde engel var yani. Bu engeller aşacaksınız. Hayat yolunuz olabilir. Aşk hayatınız olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Sanki bakın şurada da bakın yaralanmış geyik var arkadaşlar. Sanki kalbi yaralı sanki. Bunun yanında da oturuyorsunuz. Elinizde ok var. Karşı tarafta Pinokyo gibi bir iki insan var. Arkadaşlar yüzlerini sizden saklıyor. Sizin karşınızda durursa çok iyi bir insansınız. Sizin hakkınızda ayrı bir konuşuyor. Arkanızdan bir ayrı bir konuşmalar var. Kalple ilgili arkadaşlar sanki adında A harfi var bu insanı. Siz seviyorsunuz arkadaşlar. Bakın kalbi elinize tutmuşsunuz. Yani önce kendi hayatım, önce bu diyorsunuz. Seviyorsunuz da, aşıksınız da. Şurada da yengeçiniz var arkadaşlar. Yengeç bir yükselmektir. Yani yengeç çabalayan şeydir. Bolluk berekete kavuşacaksınız arkadaşlar. Ama biraz da çaba göstereceksiniz. Elinizden kayıp gitmiş bir bahtınız var, mutluluğunuz var. Yani bunun geri gelişiyle yüzünüz güleceğe çıkmış arkadaşlar böyle. Şurada da bakın başını tutmuş bir insan var. Oturuyor, başını tutuyor. Önde de yani ya öne bakamıyor, arkasına bakamıyor arkadaşlar. Önüne bakacaksa da yanlış bir yola gittiğini farkında, arkasına bakacaksa da yanlış bir yolda sizi bıraktığını farkında bir insan çıkmış. Şurada kurt var arkadaşlar. Beyaz kurt sanki. Böyle yatıyor arkadaşlar. Güçleneceksiniz, bulsuzsunuz, yükseleceksiniz. Kariyerinizde, iş hayatınızda böyle bir durum var. Şurada da bakın bir kadın var. Sanki böyle elinden bir şeyleri bırakıyor arkadaşlar. Artık böyle çabalamayı mı bırakıyorsunuz? Bir şeyleri bırakıyorsunuz. Her şeyi olarına bırakacağım. Mahvoldum, ben yoruldum, şöyle oldum diyorsunuz arkadaşlar. Burada uçan bir kuşunuz var. Kuşun önünde de oturan bir kadın var. Yani o da bir yerlerden haber bekliyor arkadaşlar. Bu haber de olumlu olacak olarak gelecek. Tam bu kadının karşısında da burada tavus kuşu var arkadaşlar. Bu tavus kuşu kuyruğunu açarsa ne güzel olacak arkadaşlar. Böyle her şey yoluna girecek ama açmasına da biraz zaman var.
Şurada bakınca bakın denizden kuyruğu çıkmış balık var arkadaşlar. Balığınız yani kısmetiniz yan yana şurada oturan bir insan var. Yani göl kenarı gibi balık deniz kenarı gibi. Bak şurada dimdik duran bir erkek var. Buna bir konuşma var. Bu ortaya girmiş de bir kadın görüyorum arkadaşlar. Yani iki insan arasına girmiş bir üçüncü bir insan olmuş. O yüzden de yani hayatınız darma duman olmuş olabilir arkadaşlar. Yani elinizden kaçırdığınız bir mutluluğunuza çok üzülüyorsunuz. Karşı taraf mutlu görüyorsunuz. Sanki biraz da çabalasın derken karşı taraf çekip gitmiş gibi de hali var. Ama şu anda o da sizi düşünüyor. Siz de onu düşünüyorsunuz. Arkadaşlar böyle ertelenmiş ertelenmiş işiniz var. Mutlu mutlu olarak gidiyorsunuz ama üzgünüm sanki mahkeme gibi yine ertelenecek gibi çıkmış. Çünkü ortada çocuklar var olarak çıkmış. Evinizde bir şeyler yenileyeceksiniz. Sanki bir dolap gibi arkadaşlar. Bakın bir şey çıkıyor yerine biri geliyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Yani bir dolap değiştirebilme. Böyle bir durumunuz var arkadaşlar. Böyle kargo gibi kutunuz var arkadaşlar. Görünce çok mutlu olacaksınız. Bekliyorsunuz. Yani kendi seçtiğiniz bir şey var arkadaşlar. Onu alıyorsunuz. Çok mutlu oluyorsunuz. Bekliyorsunuz da. Burada iki insan var arkadaşlar. Bir araya gelmeye yollarını arıyor ama ortaya giren başka bir ince zayıf bir yüzü ince zayıf birini görüyorum arkadaşlar. Burnu da bayağı düşük burun biri çıkmış burada. Böyle şeyler yapmaya çalışıyor yani. F harfiniz var. Böyle kocaman T, R, M harf var arkadaşlar. İki tane dört rakam var. Dört dörtlük bir aile kurmak. Dört dörtlük bir arkadaşlar hayırlı bir kısmetle bir evlenme. Dört dörtlük şeyiniz var arkadaşlar. Şurada çabanızı almışsınız ya çabalıyorsunuz. Nereye kadar diyorsunuz. Kendinizin moralinizi bozulduğu çıkmış ama ki arkadaşlar elinizden gelen en iyisine iyiliğini yaptığınız çıkmış arkadaşlar. Kariyerinizde yükselme var. Böyle kendiniz işinize veremiyorsunuz. Kendi işinize odaklanamıyorsunuz. Sanki böyle bir içinizde bir sıkıntı, bir bulanım. Dışarı çıkınca çok iyi oluyorsunuz. Bol bol nazar suralarını okun, gözü geliyorsunuz arkadaşlar. Dualarınızı eksik etmeyin. Şöyle bakınca 3 kişi var arkadaşlar. Bu 3 kişinin kararı yani bir 3 kişinin yani içinde konuşma sanki birini hastalığından kurtarma gibi bir olay arkadaşlar. Buna da sizin elinizi böyle uzattığınız çıkmış arkadaşlar. Sağlığına sıhhatine karışacak biri var. Kalple ilgili bir sıkıntı yaşayan bir insan var. Bakın kalple ilgili bir sıkıntı yaşıyor. Böyle bir durum var. Şurada da yengeçiniz var arkadaşlar. Şöyle yürüyen bir sürü küçük küçük karıncalar var arkadaşlar. Bu sene de biraz yorucu gibi geliyor size ama öyle değil. Çok az zaman kalmış arkadaşlar. Şöyle bakınca aile ağacı gibi bakın zeytin ağacı arkadaşlar. Güçlü kuvvetli ne kadar devrilecek derse de devrilmeyen dimdik duran aile bağlarınızdan iki insan var arkadaşlar.
Ne yaşıyor, ne ediyor ama dışarıda böyle dimdik duruş sergiliyor arkadaşlar. Siz de diyorsunuz ki böyle krallar gibi. Maşallah arkadaşlar ama içinden öyle değil. Böyle sıkıntılar yaşadığı, bir sağlık sorunlar yaşadığı, her şeyin de size anlatmadığı bir aile büyükleriniz var. Arkadaşlar burada yeni başlangıç var. Bakın iki insan yan yanasınız. Kadın sanki öndeki biraz böyle utanarak duruyor arkadaşlar. Karşı tarafta biraz boylu. Boy farkınız da var arkadaşlar. Aynı bir yol ortasında konuşma var. Yani her zaman yürüdüğünüz bir yol. Buraya gidiş dönüşünüz var arkadaşlar. Oraya gidince de bakın bir konuşma, bir görüşme var sanki. Aynı çatı altında böyle oturarak sanki bir kafe gibi arkadaşlar. Bakın insanlar, bir sürü insan var. Böyle oturarak konuşacaksınız. Bir yolculuk yapacaksınız arkadaşlar. Yolculuğunuz var ikili, üçlü vakitlerde böyle. Ona da bir hazırlık göreceksiniz. Şurada L harfi görüyorum. Üçlü vakitlerde bakın iki tane L, V harfi var. T harfi var arkadaşlar böyle. Cesaretini topla diyor T harfi, bir başlangıca hazır ol diyor. Ne zamana kadar böyle yerlerde sürüneceksin diyor. Yere düşen yaprağı herkes eziyor diyor arkadaşlar. Kendinizi toparlayın diyor. S harfi var. İki insan yüz yüze gelip konuşuyor ama üçüncü insan böyle kıyıdan köşeden size bakıyor arkadaşlar. Ne konuşuyorsunuz, ne ediyorsunuz? Gizliden gizliye takip ediliyorsunuz. Sanki iş yeri arkadaşlar camın önünden gezerek şu tarafa gelen bir insan var. Yani uzaktan sizi takip ederek bakarak, yani sanki sizin odanız görünüyor. Sanki sizin ofisiniz görünüyor burası. Böyle bir durum var. Uzaktan uzağa size bakıyor. Bu adam adında soyadında K, V, R, M harfler var arkadaşlar. Geçmişinizden olan biri de olabilir. Şöyle bakınca da arkadaşlar bir kız isteme olayı var sanki böyle bakın. 3-4 kişi gelmiş böyle oturuyorlar ama siz de utanarak da bir şeyler bakın. Tepsinizi götürüp bir şeyler taşımaya çalışıyorsunuz. Hayırlı bir kısmetle, hayırlı biriyle bir evliliğe doğru yürüyecek ilişkiniz var arkadaşlar. Şurada da bakın Arap harfler çıkmış, bukvaları yani harfler var arkadaşlar. Sanki dua, belki dil öğrenme, belki dua okuma, böyle durumunuz var arkadaşlar. Umarım her şey istediğiniz gibi olur arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Kolektif niyetine içtim kahveyi. Özel kahve değil. Uyan kısımlarını alın. Uymayan kısmını evrene yollayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.